Yepyeni serimizin yepyeni bölümünden herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler iyidir. Umarım güzel bir Ramazan bayramı geçirmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun diyelim ve Gold Premium'umuz maalesef Ramazan bayramında bitti arkadaşlar. Uzun bir sürede oynayamadık. Evde değildim. Ondan dolayı geldim. Şimdi bayramın üçüncü günü bugün ee, ve hemen Gold Premium'u yeniledik. Bu ay Peri almadım. Otopet'le yetindim arkadaşlar. Çünkü gerçekten Draki dropları çöp. Haricinde karakterimiz daha altmış bir level. Çok fazla e, şey yapamıyoruz. Draki yapamıyoruz. Ya da C Z'ye gidemiyoruz. Ondan dolayı bu ay Peri'yi boş verdim. Vipke'yi de boş verdim. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Yine Valkyrie set almayı tercih ettim. Biraz daha karakter görüntü olarak güzel dursun diye. Üzerine bir tane de Magic Bag ekledim. Hani bu da dursun dedim. Şöyle V I P K'lerimiz zaten bir günlük var. Onları da şöyle <laughs> görev itemlerini falan ıvır zıvır attık. Bu arada bir tane daha sekizcisini aldım. Onun da alım videosu gelecek arkadaşlar. Ee, premium bitmeden önce almıştım. Onun da bilgisini vereyim. Neyse velhasıl fazla uzatmadan geldik gene mabedimiz olan Manticore abi. Hemen farm'a başlıyoruz. Ama bir tabi biz Peri ile farm'a alıştık abi. Oto, otoloot'u çağırmamız gerekiyor. Gel. Gel kankam gel. Şey gelsin. Neyse arkadaşlar burada bir süre farmımızı atacağız bakalım. Umarım güzel droplar alırız. sekiz yüz otuz yedi K parayla gelmişiz buraya. Yani gerçekten burası ben her türlü beğeniyorum. Takdire şayan bir slot. Umarım güzel droplar alırız arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım farmımıza. Bu ayki amacımız kesinlikle artık karakterimizi en kısa sürede yetmiş level'a ulaştırıp ondan sonra artık C Z farmlara ufak ufak başlamak lazım yetmiş level'da. Yani her, herhangi bir yer fark etmez. Artık yetmiş olalım arkadaşlar. İstiyoruz bunu gönülden. Umarım en kısa zamanda yetmiş yapacağız. Şimdi üzerimiz doldu. Şöyle bir isterseniz birlikte tohum atalım arkadaşlar. Şöyle bir çöplerimizi sizlerle birlikte tak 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 verelim. Bak ufaktan hemen çıtırdan bir altı yüz altmış iki K. Abi şuradan da bir yüz doksan. Abi bir M çıtırdan arkadaşlar. Vallahi yirmi dakikada Gold Premium performansı tertemiz neredeyse. Evet dostlarım, şimdi Falcons Dede Pala kardeşime bir trade'imizi yolluyoruz. Yolladık trade'imizi. yüz beş M koyuyoruz arkadaşlar buraya. Karşılığında da Rogue H'tin artı sekiz kolluğumuz geldi. Dex'i de basılı. Teşekkür ediyoruz kendisine, hayırlı uğurlu olsun. Karakterimizin bir sonraki çitinini de ekliyoruz arkadaşlar. R P R'sini de yapmamışsın kankam. Neyse S V'sini de atıyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar üç parça çitinimiz sekiz oldu. Allah'ın izniyle daha da çok çitin koyacağız buraya.
Şöyle sağda hemen bir tane Weapon Breaker'ı aldık arkadaşlar. Drakilere giriyorum. Perisiz olsa da gerçekten elle de kutuyu toplamak çok da zor olmuyor. Hani elle de alışalım sonuçta. Yani perinin maliyeti çok yüksek. Neyse velhasıl V B'miz güzel oldu. Hanemize ekledik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Manticore slotuna tekrardan geçtim. Yarım saat oldu Genie'yi başlatalı. Şimdi bir R P R yaptım. Zaten yarım saatte bir R P R geliyor. Çok da inanılmaz üst üste bakmanıza gerek yok. Bir de yani çöpte öyle çok da fazla bir çöp düşmüyor. Yani V I P K'lik kadar bir çöp düşmüyor ama yani slot her zaman benim favori slotlarımdan biri olmayı başardı. Çünkü nerf'le hali bile gayet güzel. Ha, burada D C Premium olsa zaten hani biliyorsunuz inanılmaz güzel şeyler çıkarırım sizlere ama D C Premium'suz da akmasa da damlasın yeter. Yani Genie parasını hemen hemen çıkarsa bana yetiyor. Hani üzerine M S falan düşüyor çünkü M S'lerden aldığım droplar da oluyor. Onlar baya baya kurtarıyor. Bir süre buradayız şimdi bakalım, hani üzerimdeki geniye şu an otuz bir dakika kadar var. Zaten otuz bir dakika sonra bizi tovna gönderir yani. Ee, daha sonra birlikte bir saatlik bir değerlendirmesini yaparız. Pandora'da şu an anlık olarak ciniler, e, bir paketi iki buçuk M'e geliyor yaklaşık olarak. E, yani bu da saatlik bir M iki yüz elli K demek. Yani saatlik ücretini çıkarsın yeter. Başka bir isteğim arzum olmuyor yani çok da fazla. Velhasıl çok da seri dönüyoruz gördüğünüz gibi. Spike koyduk mu tertemiz, sıfır masraf, hiçbir pot masrafımız yok. yüzde yüz minörle tıkır tıkır dönmeye devam abi. Dostlarım yaklaşık bir saatlik farmımız bitti. Şöyle bir çöplerimizi sizlerin huzurunda bir satalım bakalım ne gelmiş ne gitmiş. Hep birlikte görelim. Şöyle şuradan bir üç yüz seksen beş K bir M dört yüz K ile farma başlamıştık bu arada. Onun da bilgisini hemen sizlerle birlikte paylaşalım. Bir tane de Monster Stone'umuz düştü bir saat içerisinde. Fena bir oran değil ama yine de nispeten yetersiz diyebiliriz. E, iki M üç yüz otuz bir K yani yaklaşık bir M gibi bir tutar kastırdı slot bize. Ama tabii Genie parasını tam olarak çıkardığını söyleyemeyiz. Şu güncel şartlarda hani Genie'nin pahalanmasıyla birlikte böyle ucu ucuna, hani tam böyle ucu ucuna diyebiliriz. Yani görev itemleriyle birlikte belki hani bunu iki K bir K neyden satarsak kar sonuçta. Hani e, şöyle bir yüz K'lık bir açığımız kaldı bir M'de yaklaşık doksan K'lık hatta. Bunlar tabii ki olabilir. Ha, düşecek M S'mizden alacağımız droplara göre bunlar değişebilir. Ben farm'a devam edeceğim arkadaşlar gidip. Ee, bu arada keşke şeyi de alsaydık. Genie'yi üzerimize alsaydık. V I P K'imizde kaldı. Neyse pustan çekeriz Genie'yi, hiç problem yok. Evet dostlar, yaklaşık iki buçuk saattir farmımız tam gaz devam ediyordu.
Tam gaz devam.
Artık farm iyice zarar yazmadan ben buradan çıkayım. Ya Genie fiyatlarının artması ve G B'nin düşmesi gerçekten, e, serverlardaki dengeyi bozdu yani. Bu slot mesela çok rahat kurtarıyordu ama artık kurtarmıyor. Yine de üç nokta altı M'e kadar paramızı çıkarabildik. Çok şükür yani, buna da şükür. Sonuçta bu da olmayabilirdi. Ben tekrardan bir slot bakacağım. Bir grellere falan bakmak istiyorum. Durumu ne acaba? Dolu mu? Boş mu? Hani slotu boş bırakabilirsek orada da farm atabiliriz biraz. Şu doksan altı tane görev itemini koyduk. Bir tane bir paket cinimi de çekeyim üzerime. O da dursun. Bir de bir tane de yem alalım arkadaşlar. İşte bu petin de yemi bitmiyor. Maalesef yediriyoruz, yediriyoruz. Doymuyor adeta. Arkadaşlar şimdi uzun süre A F K kalmam lazım. O yüzden ben de Uruk hai slotuna geldim. Karakterimizi buraya Genie'ye koyduk. Bakalım uzun süre bir kassın, üzerine beş tane de Event Magi Çamur koydum ki rahat rahat kassın açıkçası. Uzun süre A F K, A F K'yız. En güzel slotlardan birisi de biliyorsunuz ki bu level'larda Uruk Hai'yi elli beş level'da farm yapmak tercih ediliyor ama biz biraz e, sonradan geldik diyelim ya. Buradan bol bol Monster Stone umarım kasabiliriz. Zaten altmış level biliyorsunuz mob. Hani fazla fazla o level'lara kadar bize Monster Stone atacaktır. Neyse, lafı uzatmanın anlamı yok. Kassın bakalım kasabildiği kadar. Ayarlarımız falan okey zaten. Arkadaşlar farmımız tam hızıyla, tam hızıyla, tam gazıyla devam ediyor. Şöyle bir droplarımıza bakalım. Yaklaşık iki saattir burada e, farmdayız. iki tane M S'miz var. Onları şöyle kenara ayıralım isterseniz. Haricinde bir sürü kırdırmalık şeyimiz ve bir tane de artı üç glaive'imiz gelmiş. Droplar fena gelmedi bana. Hiç yoktan iki tane M S'miz var. Herhangi bir boost base drop atmasa da kötü değil arkadaşlar. Kötünün iyisi diyebileceğimiz droplar. Şunları bankaya atalım ve farmımıza daha sonra devam edelim isterseniz. Ya ben burada devam edeceğim hala farma tam gaz tam hızıyla yani. Güzel arkadaşlar ya, bu kadar kırdırmalık shell sonuçta iyidir. Bunları ya pazarda satmayı deneyebiliriz ya da kırarız geçeriz. Hani şansımızı deneriz. Artık o durum bize bağlı. Bizim yapacağımız hamleye bağlı ama şöyle güzel droplar aldığımızı düşünüyorum. Tekrardan slota gidelim. Hiç de pot yememişiz düzgün. kırk tane can potu kalmış. Bir otuz tane falan yemişiz kötü durumlarda ne olur ne olmaz diye bassın istiyorum ama dört nokta dört M'de paraya kadar ulaşmışız. Şimdi tekrardan gidelim. Şöyle kuralım. Baksanıza arkadaşlar, slot da çok rahat dönüyor karakter gördüğünüz gibi. Bir tane pot mesela şimdi bastı. Hani slota ilk girişte ister istemez biraz daha şey gerekiyor. Bak bir tane daha pot bastı. Bir daha da çevirmiyor pot. Cam potu olarak bir daha pot çevirmez. Artık kendisi tıkır tıkır kasıp geçer. Şuraya fazla gidiyor sanki ama yine de gitsin. Boşta duracağına Uruk Blade almaya çalışsın arkadaşlar ya. Adamlar. Şöyle yukarıda gördüğünüz gibi bir tane de busumuzu ekledik. Gayet güzel abi. Busu da attı. on numara beş yıldız.
Şimdi bir değerlendirme
Değerlendirme almak için girdim arkadaşlar. Hem de burada biraz keseceğim. Biraz mola vereceğim. Kaç saattir farmdayız yani. Cinimiz bile yedi paket kaldı artık. Herhalde üç saattir falan buradayız çok rahat bir şekilde ve yani Uruk Hai'yi gerçekten üzen bir slot değil. Hani Gold Premium'la bile Üzen bir slot değil. Bunu zaten çok iyi bildiğim için gönül rahatlığıyla arkadaşlar direkt ben karakteri buraya yapıştırdım. İşte Genie Hammer'ımız var dört tane. Buraya gene gece uyumadan bir Genie patlarım arkadaşlar. Hani ama şu an J R falan da yaklaşıyor. Hazırlık falan da yapmam lazım. Şöyle bir Genie'mi durdurdum. Hani bayağı bir glaive mlaive dağıtıyor. Glaive'ler falan bir M'den çok rahat gidiyor. Busumuzu da attı. Allah bereket versin. Yani güzel bir farm olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hem de böyle gold premium olup da ne bileyim Uruk-hai'de falan farm yapmak isteyen arkadaşlara güzel bir ışık tutar diye bu video düşünüyorum. Şöyle geldik bakalım bir hani neler aldık neler yaptık. Bayağı bir shell'imiz var arkadaşlar ya. Bu ciddi derecede shell var. Bir tane de bus var şöyle. İki tane Horn Crossbow, iki tane Blade var. Blade'leri sallarız. Elemental Staff artı beş var. Bunu da sallarız arkadaşlar çöpe. Bunları basmanın manası yok yani. Hani ama hani bir M S daha burada toplamda üç M S oldu sanırım. üç ya da dört M S oldu. M S'ler tabii ki ana faktörü belirleyecek olay ama hani gönül rahatlığıyla Genie açabilirsiniz ya. Burada hani hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Benim kanımca o şekilde diyebiliriz. Şimdi J R için hazırlıklara başlayalım. Bir J R'mize girelim bakalım. Umarım onu da kazanırız bugün. Ee, devam. Dostlar yani gerçekten e, video içeriği tamamen herhalde Uruk hai ve Uruk Blade üzerine gibi oldu ama yani kendimi tutamıyorum. Boş vaktim de var bugün evde, yani böyle hani karakteri koyuyorum. Çok tatlı kesiyor gerçekten. Hani ya slotu daha fazla övmeye gerek yok. Genie'mizi durduruyoruz. Şöyle üzerimizdeki şeyleri tekrar boşaltalım. Yine bir glaive daha almışız bu arada. Blade var, glaive var. Yine bir M S daha var. Hani ufak biraz daha bıraktık kassın diye. yüzde kırk biri yapmış bu arada slotta bizi. Abi tatlı tatlı kasıyoruz ya. Crescent artı beş middle class'mış. Basılır ya Crescent basılır mı ya da boşverin Crescent falan, şimdi onu satmakla uğraşmayalım. Glaive'ler, Horn Crossbow'lar gider. Diğerleri çok da gitmez. Ama Glaive'ler rahat gider arkadaşlar. Glaive'ler önemli. O sığmıyor bile baksanıza. Hani şöyle atalım isterseniz. Horn Crossbow'ları da şöyle bırakalım. altı M'den nakit ulaştık bu arada.
Arkadaşlar
Bir noktaya değinmek istiyorum sadece. Bu Linart'a gittiğiniz zaman bir tane görevci var. Hemen böyle görürsünüz onu orada. Şöyle altmış iki level'a kadar D T S, D T K gibi yerlerde böyle ufak ufak premium X P'leri veren bir N P C. Burada hani seri seri bu görevleri yapabilirsiniz. Özellikle D T S ve D T K'yı aynı anda aldığınız zaman zaten bunlar yan yana. Hem ufak bir farm yapmış oluyorsunuz hem de böyle tatlı tatlı X P'nizi kasmış oluyorsunuz. Bak hani mesela burada işte X'de K'de beş milyona yakın bir X P elde etmiş oluyorum.
Böyle bir olay da var, aklınızda olsun böyle bazen hani X kasacak yer bulamazsınız, ne bileyim hani canınız sıkılır falan. Hani böyle özellikle yeni server açıldığı zaman aklınızda dursun. Ben bu görevi yapacağım. Hem de burada ufak bir farm atmış oluruz. Elle keseceğiz. Genie yeter artık yani. Hani <laughs> sürekli genie yedik. Bu arada bugünün J R'sini de kaybettik. Onun da bilgisini zaten görmüşsünüzdür. O biraz kötü oldu. Üzdü. Partimiz gerçekten çok zayıftı arkadaşlar. Yani yedi I B ile resmen demeçte birinciydik. Yapacak bir şey yok. Bunlar da olacak. İyi parti de gelir, kötü parti de gelir. Ama sanırım Pandora'da da yavaş yavaş humanlar güçlenmeye başlıyor gibi. Hani Pandora ikide J R'yi resmen ben otuzda otuz kazandığımı bilirdim. Yani yine genel olarak yine Pandora ikide hani Karuslar kazanıyor ama yine de Humanlar da hiç fena değil. Yani eskiden çok daha kötüydü durumları. Bu arada Upgrade School'umuzda slot'tan geldi. Şimdi burada hem farmımız hem X P'miz tam gaz devam bakalım.
Bakın arkadaşlar, mesela
Şimdi D T S, D T K kestik yirmişer tane. Hemen geliyorsunuz şöyle gösterme amaçlı. Bu arada üç tane de upgrade scroll yaptık. iki tur görev yaptım hemen. Çat çat çat. Hızlı bir şekilde de kesebiliyorsunuz. Tabii sizin iteminize göre de değişir yeni başladıysanız. Ama itemsiz bir şekilde de kesiliyor. Şimdi kırk beş, kırk beş yetmiş bir mesela kırk yedi oldu. Diğerinde verdim kırk sekiz oldu. Yani bu şekilde güzel güzel X P kasıyor arkadaşlar. Hani hem de farm slotu nihayetinde hem de X P slotu. Ama bunu altmış iki level'a kadar yapabiliyor musunuz? Mesela her görevde yazıyor level'ın ne olduğu. Yani mesela şu troll görevi kaç level'a kadar yapılıyormuş? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Yine altmış iki level'a kadar yapılıyormuş. Ya buradaki bütün görev altmış iki level'a kadar. kırk beşten altmış iki level'a kadar. altmış iki level'ın sonuna kadar. Daha sonrasında bu görevi yapamıyorsunuz tabii ki. Belli bir şekilde fix diyorlar hani. E, zaten yapılmaması da lazım. Çünkü altmış ikiden sonra güçleneceğimiz için artık iyice hani belli bir şeyde kesebilirler. Ama ha, trollde de altmış beşe kadar devam da edebilirdi ama en nihayetinde oyunda böyle bir sistem kurduysa <laughs> biz de bu sisteme uymak zorundayız. Bu arada bizim pet kayboldu ama neyse buluruz inşallah onu. Bir yerde kaybettik. Neredesin? Bugs Bunny. Vallahi Bugs Bunny yok arkadaşlar. Bir yerde kayboldu. Heh, buradaymış. Baksanıza burada slotta kalmış. Bazen böyle pette takılıyor. Dikkat edin. Hani bunu pet kullanan arkadaşlara söylüyorum. Böyle sürekli yürüyerek benim gibi oynuyorsanız gerçekten bazen takılıyor. Çünkü bu moblar mesela yere çok geç düşüyor. Kutusu çok geç açılıyor. Bak daha kutusu yeni açıldı. O yüzden bazen kutuyu toplamayabiliyor. O anlamda da ayık olursanız sizler için daha iyi olur.
Aman ona da dikkat. Neyse. Lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Drakiler sıfırlanana kadar birazcık X P, birazcık farm karışık devam bakalım.
Evet dostlarım, farmımızın
Farmımızın sonuna geliyoruz. Bu bölüm yine Uruk-hai slotunda o kadar fazla zaman geçirdik ki sizlere anlatamam. Ama velhasıl üzerimizde işte silver gemlerimiz olsun, mavi kutumuz, işte düşürdüğümüz weapon breaker'lar, işte yaptığımız farm sonucu elde ettiğimiz shell'leri temsilen bir tane shell aldım arkadaşlar sadece. Ve üzerimizdeki altı M nakitimizle birlikte arkadaşlar toplamda doksan M'lik bir farmla karşınızda oluyorum dostlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.